Günlük alışverişin alışıldık bir parçası olan naylon torbaların çevreye verdiği zarar yıllardır tartışılıyor. Avrupa Komisyonu verilerine göre Avrupa Birliği vatandaşları yılda ortalama beş yüz naylon torba kullanıyor ve çoğu sadece bir kez kullanıldıktan sonra ya çöpü boyluyor ya da doğaya bırakılıyor. Avrupa'da sadece iki bin sekiz yılında üç milyon dört yüz bin ton naylon torba üretildi. Komisyonun çevreden sorumlu üyesi Jacek Portniko, bu durumu değiştirmek ve naylon torbaların çevreye verdiği zararın önüne geçmek için kolları sıvadı. Portniko, Avrupa Birliği çapında naylon torbaların yasaklanması dahil her türlü çözüm imkanını göz önünde bulunduracaklarını belirterek, elli yıl önce bir kullanımlık naylon torbalar neredeyse hiç bilinmiyordu. Günümüzde ise birkaç dakikalığına kullanıp atıyoruz ve bunlar doğamıza onlarca yıl yük oluşturuyor diye konuştu. Avrupa Birliği Komisyonu kararını vermeden önce vatandaşlara ve sektöre danışarak Ağustos ayına kadar internette yayımlanan ankete gelecek yanıtları değerlendirecek. Alman Doğayı Koruma ve Çevre Dairesi verilerine göre dünyadaki ülkelerin yüzde yirmi beşinde naylon torbalar ya yasak ya da vergilendirilmiş durumda. Avrupa Birliği verilerine göre sadece Akdeniz'de iki yüz elli milyar plastik parçacık bulunuyor ve toplam ağırlıkları beş yüz tonu buluyor. Bunların doğada ayrışması ise yüzlerce yıl sürebiliyor. Denizdeki plastik, deniz kuşları için de tehlikeli. Torbaları gagalayıp boğulma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Naylon torba üretiminde petrol kullanılıyor. Yani tükenebilecek sınırlı bir ham madde. Bu da naylon torbalar ne kadar az kullanılırsa bu değerli ham maddeden o kadar tasarruf edileceği anlamına geliyor. Almanlar bu konuda uluslararası karşılaştırmalarda oldukça iyi durumda. Kişi başına yılda altmış naylon torbayla örneğin Avustralyalıların yarısı kadar tüketiyorlar. İrlanda'da ise naylon torba kullanımını engellemek için torbaların pahalı bir şekilde ücretlendirilmesi yoluna gidilmiş. Ancak yasağın sonuç verebilmesi için naylon torbaya makul bir alternatifin de sunulması gerekiyor. Örneğin İtalya'da geleneksel naylon torbalar yasaklanarak yerine biyolojik olarak ayrıştırılabilen naylon torbalar getirilmiş durumda.